Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model yapacağım. Arkadaşlar, kullanacağım ipler bunlar. İplerin markası Altın Başak. Beyaz gelincik arkadaşlar. Kullanacağım yazma bu. Yazmamın markası Nisa. Yazmamın çiçekleri de bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir yazma. Yazmamın altını bu şekilde teyledim ben. Arkadaşlar, modelime başlıyorum. 6 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 6 tane zürafa yapıyorum. 6 tane zürafamı yaptım. Dördüncünün içine batıyorum arkadaşlar. Zürafa yapıyorum başlarına. 2 tane kaldı. Bir tanesi boşlukta kalıyor. İkinciye batıyorum. Burada bir tane köprü oluşturuyorum. Tekrardan diğer tarafa geçiyorum. Bu şekilde içine batıyorum. 13 tane kirpi yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 13 tane.
13 tane yaptım arkadaşlar. Tam dibine batıyorum. Buradan aşağı indirdim. Bu şekilde. 4 tane zürafa yapıyorum burada. 4 tane zürafamı yaptım. Bu boşlukta kalacak arkadaşlar. 3 tane zürafa yapıyorum tekrardan. 3 tane zürafamı yaptım. Üçüncünün içine batıyorum. Zürafa yapıyorum arkadaşlar. Başlarını iki kere doluyorum. Bu şekilde 5 tane yapacağım arkadaşlar. Ara boşlukta 2 tane kalacak. Bu şekilde 2 tane kalıyor. 3 tane tekrardan yapıyoruz. Aynısından 4 ya da 5 tane yapacağız. Ara genişliğine bakacağım. Ona göre söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. 4 tane yaptım ara boşluk için arkadaşlar. 5 fazla oluyor. 4 tam normal. Burada 8 tane zürafa yapacağım. Bu şekilde.
8 tane olacak. 8 tane zürafamı yaptım. Dördüncünün içine batıyorum. Köprü oluşturdum. Zürafa yapıyorum. Diğerinin aynısını yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Modelime başlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde biraz ip kestim. Uzunluğu bu kadar. İkisini birleştiriyorum. Bu şekilde birleştirdim. Elimle bu şekilde tutuyorum. Diğer ucu da getiriyorum arkadaşlar. Baştaki kirpiği sabitliyorum. İki kere doluyorum. Bu şekilde sabitledim. Bir tane zürafa yapıyorum. 3 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar burada. Bu şekilde. Baştaki zürafanın içine dönüş yapıyorum. 2 tane oldu. Bir tane kaldı arkadaşlar. Başına batıyorum. İki kere doluyorum başına. Bu şekilde. Buradan dibine batıyorum. Fazla gevşek olmasın burası arkadaşlar. Bu şekilde. Fazla da sık olmasın. Tekrardan 3 tane zürafa yapacağım.
Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Sonuncuyu da yapıyorum arkadaşlar. Burayı iki kere dolayalım. Burayı buraya sabitleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ipimizi keselim. Bu şekilde alıyorum. Bunu buraya sabitliyoruz arkadaşlar. 6 tane dolgu yapıyorum buraya ben. Bu şekilde. 2, 4, 5 oldu arkadaşlar. 6.yı dolduruyorum. 6 oldu. 7.yi buraya sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrardan buraya batıyorum. İki kere dolayalım başını. Buraya sabitleyelim. 6 tane dolgu yapıyoruz arkadaşlar buraya. Zürafa yapıyorum. Bu şekilde. 5 oldu. 6.yı yaptım. 7.yi arkadaşlar buraya yapıyorum. Sabitliyorum bunu buraya. Bu şekilde.
Diğerlerini yapıp geliyorum ben arkadaşlar. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. İplerini kesiyoruz. İplerini kestim arkadaşlar. Çok hoş oldu. Arkadaşlar normalde ben ters yüzünden yapıyorum. Göbeğine 3 tane çıtırık yapacağım. Bu şekilde. Orada bir tane zürafamız vardı içinde. Zürafanın içine düğüm attım bir tane. 3 tane kirpi yapacağım arkadaşlar o zürafanın içine. Yaptım arkadaşlar. Diğerini de yeşil yapacağım. Bitiş halini göstereceğim inşallah sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar ara boncuk araya yaptığım modelin üstüne de tomurcuk yapıyorum arkadaşlar bu şekilde. İki kere doluyorum başını. Bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelim bu. Çok güzel gösterişli oldu. Bir tane de ben yeşilden yaptım. Yeşilden yaptığım fazla hoşuma gitmedi. Sadece moruna yapacağım arkadaşlar ben bu yazmayı. Sade renk. Çok hoş ve güzel duruyor. Gösterişli duruyor. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.